Bekleyeceğim o zaman, bekle. Ya arayamam, numarası yok bende. Tamam. Ben Uğur Önder Ünalan. 1970 doğumluyum. Adapazarı'nda yaşıyorum. Aslen Karadenizliyim. Mesleğim 1979'da çırak olarak başladık. Şükür Mevlam'a. Usta olarak devam ediyoruz. Yani 40 senedir bu işi yapıyorum. İşimi seviyorum, vatanımı da seviyorum. Türkiye'mizi çok seviyorum zaten, canım feda. Vallahi çırak olarak babam buradaydı, abim vardı, amcam vardı, hepimiz buradaydık. Yani baba mesleği, dede mesleği dedim ya.
Selamünaleyküm.
Yani onların sayesinde bu işe devam ediyoruz. Vallahi şimdi şöyle diyeyim kardeşim. Esnaf dükkanı gün ne zaman belli olmuyor. Bir bakıyorsun anahtar işi iyi, bir gün makine alıyor. Yani Yüce Rabbim rızkımızı veriyor. Allah kimseye muhtaç ettirmesin. Yani işim dedim ya, seviyorum. Yüce Rabbim hangisini layık görüyorsa o oluyor. Gün bakıyorsun anahtar işi çok iyi oluyor, gün oluyor makine. Yani gün günü tutmaz. Yani şöyle bir şey, boş kalmıyoruz. Şükür Mevlam rızkımızı veriyor. Yani Yüce Rabbimin verdiği şeye saygı duyuyoruz yani. Tabii müşteriye hizmet etmek de çok önemli. Çünkü bir kişinin işini gördüğün zaman en mutlu insan sen oluyorsun zaten. Günümüzün teknolojisi şimdi anahtarı eskiden bir anahtarı 10 dakika 12 dakika sürüyordu. Elle yapıyorduk tek tek. Şimdi makineye bağlıyorsun. O 20-25 saniyede anahtar çıkıyor. Aslını buraya bağlıyoruz. Hamı buraya bağlıyorsun. Eskiden bunu yan yana koyup elle yapıyorduk. Elle yapıyorduk. Şimdi makine yapıyor. Aynısını çekiyor şimdi. Şimdi o ustadan ustaya değişir. Acemi bir kişiyi koyarsan 2 saatte bitirir. Ama usta bir kişiye verirsen yani yarım saat de sürer.
Bir saat de sürer. Yani mekanizmanın arıza durumuna göre diyelim yani. Yani parça kırık olur, o biraz uğraştırır. Ayarı kaçar, ayarını yaparsın. Yani araba gibi düşünelim yani. Yanmış bir motoru düşünün, bir de yani normal motor arızasını düşünün yani. O öyle düşünün yani. Makineler şimdi şöyle diyeyim. Yani her makine birbirine eşit değerdedir. Çalışma olarak. Bir elektronik makineler var, bir elektronik makineler. Mekanik makineler tamiri daha kolaydır. Tabii elektronikler o kartlı oldukları için onun kartlarında da sorun olduğu zaman bayağı iş uzun sürer. Dükkan bir iş olarak benim, yer olarak benim değil tabii ki ama mülk Allah'ındır. Biz Allah'ın kullarıyız. Yani Yüce Rabbim rızkımızı verdikten sonra. Şimdi şöyle bir şey, yani esnafın çalışma saati yoktur. Esnafa ne zaman iş gelirse o zaman. Ben pazar günleri dahi çalışıyorum mesela. Müşteri telefonla arıyor, anahtarı içeride unutmuş, anahtarını kaybetmiş, kapı açmaya gidiyoruz. Gece de gidiyoruz. Yani esnafın çalışma, yani bizim sektörde anahtarcılık konusunda saat hiç şey yoktur yani. Ne zaman? Şimdi senin diyelim anahtarını kaybettin. Eve girmen gerekiyor. Ne yapacaksın? Gece saat 10, 11. Çilingir ustası arıyorsun değil mi? Mecbur gitmek mecburundasın. O vatandaşın işini görmek için. Artı versiyonum şudur. Kendi işimin kendi patronuyum. Artısı bu. İşim olduğu zaman çalışırım, işim olmadığı zaman otururum mesela. Eksi yönleri yani müşteri gelmediği zaman eksisi budur. Üzülürüm müşteriye gelmediği zaman. Yani çünkü vücudumuz çalışmaya adapte olmuş.
Çalışmayınca ben suçluluk hissediyorum ya. Mesela tatile gidiyorum bir haftalığına. 3 gün bana yetiyor. 3, 4, 5, 6. gün bana ızdırap geliyor. Özlüyorum yani işimi. Eksisi bu. Ben şimdi şöyle anahtarcılıktan bahsedeyim. Mesela emniyetle çalışıyoruz. Emniyette bizim numaralarımız var. Veya emniyet evimizi dahi bilir. Bir kapı açma olaylarında çok yaşadık mesela. Bir kapı açtık mesela. Adamdan haber alınmıyordu. O olay geldi aklıma. Adam tabii içeride rahmetli olmuş. Polisle gittik, kapıyı açtık. Mesela emniyet, cinayet masası olsun, narkotik olsun. Yani vatanımı, ben dedim ya baştan da, vatanımı seviyorum, ülkemi seviyorum. Ben vatanıma hizmet ettiğim zaman, yani bu FETÖ davasına çilingirciler olarak kaçan şahısların kapılarını açtıkça ben zevk alıyorum. Şimdi ilginç olay şöyle bir şey. Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Ne demek istediğimi anlayın yani. Herkes aynı işi yapsa zaten hayat mücadelesi olmaz. Yüce Rabbim herkese bir ayrı karakter, huy, kabiliyet vermiş. Ben makineden anlarım. Lokantacı yemekten anlar. Yani herkesin bir işi ayrı. Dedim ya, herkes aynı iş yaparsa zaten iş olmaz. Hayat olmaz. Mesela sen geldin bana kapım kilitli diye. Ben senin nüfus kağıdını alırım. Deftere işlerim. TC'ne kadar. Kapıyı açmaya gittiğim zaman komşuna sorarım.
Hı.
Bu kardeş şahıs burada mı oturuyor diye soruyoruz.
Evet.
İnsan kendini, kişiliğini gösterir zaten. Tavırlarında artık insan sarrafı olduk. Ben 40 sene, 41 senedir bu işi yapıyorum. Anadolu'dan bir kişi geldi. İşte dedi, kapımın anahtarları dedi, memlekette unuttuk dedi. Kapıyı açtıracak, başkasının evini açtıracak. Tamam açarız. Dedim kimliğini alayım. Ne yapacaksın dedi kimliği. Dedim devlet bunu istiyor, emniyet bunu istiyor. Kalsın dedi. Ne demek istediğimi anla yani. Şimdiki nesil tembel nesil. Kusura bakmayın yani. Sizin gibi gençler şimdi kolay paranın peşindeler. Hiç zor paranın peşinde değiller. <coughs> Adam eskiden oğlunu dükkana getirdiği zaman usta bunu yetiştir derdi. Para da sormazlar. Şimdi adam oğlunu getiriyor, kaç para haftalık vereceksin diyor. Öyle devire geldik yani. Yani artık bozuldu mu at çöpe. Yenisini alması devrine geldik. Ya tamir olayı bitti. Neden? Çokluktan. Eskiden <coughs> Şöyle diyeyim, şimdi biraz saçma gelecek. Babanıza annenize sorun. Evlenecek kız ilk başta listenin başına dikiş makinesi yazardı. O devir vardı. Şimdi ne var? Ev, araba artı kaynana olmayacak. O devire geldik. Doğruya doğru. Benim rahmetli annem eve gelin geldiği zaman iki tane görümce, iki tane kayın bekarmış. Ne demek istediğimi anla. Bak şimdi evin tek oğlusun mesela sen. Evlensen anneni babanı ister misin? İstemezsin. Gelin istemez. O devire geldik yani şimdi. Benim evim 155 metrekare. Bir oğlum var evde, ayrı hanesi. Yanıma alabilir mi? Alabilir. Koskocaman ev. Ama saygı kalmadı. Eski saygı yok. Şimdi herkes Atatürk'ün peşinde. Kolay para kazanmanın peşinde. Eskiden elektrik yoktu. Her şeyi bununla delerlerdi. Her şeyi bunlarla açarlardı. Bunun adı el bileği. Anladın mı? Şimdi ben bunu ne olarak kullanıyorum? Ben bunu çelik telden yay yapacağım size mesela. Yani şöyle itme, basma. Kısacası örnek. Tüfeklerin horozları böyle böyle vurur ya. Onların içinde şöyle ufak ufak yaylar var. Çocukluğumdan beri sakladığım bir bileğiz. Ben bununla çok çalıştım, çok para kazandım. Bakın şimdi ben size yay yapacağım. Bu el bileğidir, normal bir mil. Ya şimdi şöyle bir şey var. Her zaman teknoloji iyi bir şeydir. Açık ve net konuşuyorum ben. Eskiden zorluklar var. Ulaşım zorluğu vardı, buluşma zorluğu vardı. Adamlar şimdi ufak elinde ufacık bir kara kutuyla dünyayı seyrediyor. İstediğin kişiyle görüşebiliyorsun. Teknoloji iyi bir şey tabii ki. Ama layığıyla yapmak önemli zaten. Dikişte bir sorun yok değil mi?
Dikişi iyi şimdilik. İyi.
Ya anne bir konuşsana anne, dinleyemiyorum ki, anlamıyorum ki seni.
Dikişi dikiyor, dikiyor.
Dikişi dikiyor mu? Bir daha dikemiyoruz. Bir daha git gel yapma, dur.
Dik, güzel olsun. Öyle çok sık da olmasın. Yanayım ya. Zaten zorla geliyorum.
Zorla değil anne, bir şey yok ki onda. Sen bile onu sıkarsın.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Gençlere olsun, kendi meslektaşlarınıza olsun.
Valla şimdi son olarak ne söyleyeyim? En güzel şey ne biliyor musun? Hayatta dürüst olmak. Tüm gençlerimiz dürüst olsun. Adam gibi olsun. Kızlarımız da kızlar gibi olsun. Başka bir şey istemiyorum. Biz de bu vatan olduktan sonra, bu sevgi olduktan sonra kolay kolay Türkiye'mize hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.